Efendim Liv Ulus Hastanesi'ndeyiz. Doktor Sibel Malkoç Hanım'dayız. Kadın doğumla ilgili konuşacağız ama en önemli şey benim en merak ettiğim bir alet. Şu lazer. Hocam açalım mı hemen şimdi lazer konusunu? Biz bunlarla ne yapacağız? Ben bir üroloji doktoru olarak da hastalarımla karşılaştığımda biz sizi hangi hastalara göndereceğiz? Farklılıklar, trikler, anlatmak istediklerinizi merak ediyoruz.
Çok teşekkür ederim öncelikle bu konuya girdiğiniz için. Lazeri ben bundan 10 yıl önce ilk kullanmaya başladığımda gerçekten hastalara bununla ne yaptığımı anlatmakta çok zorlanıyordum.
İstanbul piyasasında çok var mıydı hocam bu? Yani lazer çok konuşuluyor muydu?
Türkiye, yani genital alanda kullanımı Türkiye'ye 3 lazer geldi. Bunlardan ikisi İstanbul'a, birisi o zaman ben Antalya'daydım, bana geldi.
Aa, çok güzel.
O tarihten beri yapmaya çalışıyoruz. Başlangıçta tabii ki çok zor anlattık bizim lazerle ne yaptığımızı, ama ben lazerin jinekolojiye girmesini kadının altın çağı olarak adlandırıyorum. Herhangi bir cerrahi yapmaksızın, cerrahi uygulama öncesinde özellikle ben lazerle yapılan tedavileri profilaktik, yani koruyucu tedaviler olarak adlandırıyorum.
Hocam çok tecrübeli olmasanız bu lazerler de tamam çok iyi aletler ama her eline alan artık hemen vajinayı daralttı, hangi dozda ne yaptı, bu böyle mi? Yoksa yılların tecrübesinin verdiği bir etkiyle çok daha iyi etkin tedavilere kısa sürede mi ulaşıyorsunuz?
Aleti başlangıçta kullanırken kendi içerisinde belli dozları var.
Evet.
Size bununla geliyor alet. Ama zaman içerisinde başlangıçta alet sizi yönetirken zaman içerisinde siz aleti yönetmeye başlıyorsunuz.
Şimdi siz alet. Evet, bizim olaylarımızda var tabii ama tecrübe.
Çünkü aynı dozları her hastaya uygulamanız doğru değil. Bir süre sonra hangi hastadan, hangi şikayetle gelen hastadan hangi dozlarda cevap alacağınızı kullana kullana daha pratik hale getiriyorsunuz.
En sık hangi hastalıklar veya şikayetlerle gelebiliyor hocam hasta?
Son dönemde şu anda ben en fazla tekrarlayan vajinal enfeksiyonlar, kronik kandidiyazis, ilaca dirençli geçmeyen kandida enfeksiyonlarında çok fazla kullanıyorum.
Aa, çok etkin yani.
Ve çok iyi sonuçlar alıyorum. Çünkü aynen yüzde gençleşme, yenilenme gibi düşünürsek lazer ne yapıyor? Lazer dokuda kanlanmayı arttırıyor, kolajeni uyarıyor, elastini uyarıyor, dokuda yenilenme sağlıyor.
Anjiyogenez.
Bu da bizim için eğer sizin vajinal flora bozulmuşsa ne kadar ilaç kullanırsanız kullanın, ne kullanırsanız kullanın enfeksiyon tekrarlıyor.
Ben şunu anlıyorum o zaman, genç yaşlı fark etmiyor. Hatta yaşlı hasta da bazen dokuyu güçlendirdiği için de önemli.
Asla. Kesinlikle vajinal atrofide mukoza kanlanmasını arttırıyor.
Atrofiye bağlı disparoniya, ilişkide ağrı, sancı çok önemli.
En az konuşulan konuları da sormak isteyecektim. Kadınlarda cinsellik Türkiye'de en az konuşulan şeylerden biri.
Kesinlikle.
Burada bir ıslanmaya karşı sıkıntılı olanlar, biraz daha darlık sıkıntısı olanlar kesin. Yani bana sanki lazer çok iyi gelecekmiş gibi geliyor sizce?
Şöyle, kendi tecrübelerime göre tek başına yeterli olmuyor.
Tek bir. Ha evet, güzel.
Tek başına yeterli olmuyor ama lazerle beraber PRP uygulamaları, hyaluronik asit dolgu uygulamaları, topikal östrojen kremler, böyle kombine bir tedavi.
Ama ailede olmalı diyorsunuz değil mi hocam? Yani ailede tek başına olmayabilir ama sakın tek tedaviyi de beklemeyin.
Tabii ki kesinlikle.
Kombin bir tedavi.
Kombin bir tedavi. Bu kombineyi yüzünüz gibi, eliniz gibi düşünün. Yani ben hastalara hep şu örneği veriyorum. Siz yüzünüze gençleşme için lazer yaptırdığınızda gece kremi sürmüyor musunuz?
Evet. Evet.
Sürmeye devam etmiyor musunuz?
O da kombin tedavisi onun zaten öyle.
Ediyorum. O zaman bunun içinde etkinliğini arttırmak ya da daha faydalı hale getirmek için mutlaka ilaçları, kremleri, mezoterapisini, PRP'sini yanına eklemekte fayda var. Bir başka benim çok yaygın kullandığım alan, ben lazeri labioplastide kullanıyorum. Bu sabah genital estetik ve bu sabah ameliyathaneden bunun için siz biraz beklettim geldim.
Estetik, genital estetik oluyor bu önce. Yani vajinanın dudakları dediğimiz o büyük dudakları, küçük dudakları biz anatomiyi olarak biliyoruz.
Evet. Evet.
O büyük dudaklarında büyük ihtimalle daha sarkma oluyor.
Küçük dudakları.
Küçük dudakları bu sefer, evet.
Küçük dudakları yaşla, zamanla elastin, kolajen azaldığı için, hormonların etkisiyle renginde değişiklikler olduğu için birçok kadın bundan rahatsızlık duyuyor.
Kadınlar görüntüsünden de şikayet ediyor mu? Hani sarkma veya o garip görüntülerden.
Kesinlikle tabii bu hem görüntü için sıkıntı yaratıyor, hem enfeksiyon nedeni olabiliyor veya tight bikini gibi bir şey giydikleri zaman kendilerini rahatsız hissedebiliyorlar.
İçin. Rahatsız etsin. Çok hap bilgiler aldık hocamdan. Artık bu kadar güzel bir video ki devam ettiremeyeceğiz. Demek ki videoların devamları gelmesi gerekir. Sibel hocama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bana çok faydalı oldu. Çünkü aynı bölgede çalışıyor gibiyiz.
Çok mersi.
Benim biraz daha aydınlattı. Aslında lazeri her seferinde öğreniyoruz. Unutuyorduk. Şimdi ustasından öğrendik. Neyi ne zaman göndereceğimizi de anladık. Doktorlara da sesleniyorum burada.
Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.